TikTak sunar.
Mutlu pazarlar diliyoruz. Sports Digitale'e hoş geldiniz. TikTak'ın sunduğu %100 futbol devre arası canlı yayını ile karşınızdayız. Galatasaray Kocaeli deplasmanında ilk yarıyı 1-0 mağlup kapatıyor. 45+1'de Ageye'nin kaydettiği golle Kocaelispor ev sahibi takım 1-0 önde ilk yarıda Galatasaray karşısında. Bu ilk yarıyı Rıdvan Hoca ile beraber konuşacağız, değerlendireceğiz. Hocam Ajax maçı dönüşü çok önemli bir galibiyetten dönüyor Galatasaray. Tabii ki Kocaeli deplasmanı seyircisiyle oldukça zor olduğunda maçın başından itibaren aslında hissettik. Bugün çift santrafor tercihiyle başladı Okan Buruk.
Değil.
Aslında yani iki tane santrafor özellikle oyuncuyu kullanmak istedi ama 1-0 mağlup Galatasaray.
Evet. Evet.
İlk yarıyı nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle, Galatasaray'ın son 3 lig maçına bakacak olursak Başakşehir maçının ikinci yarısı, hatta 4 maçına diyelim. Alanya maçında çok kötü bir futbol. Icardi'nin maçın başında attığı gol ama ikinci yarı müthiş. Hani gördüğüm en kötü Galatasaray'lardan bir tanesi. Daha sonra işte Avrupa Kupaları falan derken Beşiktaş maçında evet 11'e 10 kaldılar ama 11-11'e kadar kötü bir oyun vardı. 11-11'de de. Daha sonra da Başakşehir deplasmanının ikinci yarısı facia bir oyun. Trabzon maçında da Okan Hoca'nın da söylediği gibi iyi oynamadılar. Kötü değilim ama iyi de oynamadılar. Şimdi buradan nereye geleceğim? Konsantrasyon dördüncü yılında kolay değil. Böyle iniş çıkışlar olabilir. Enerji, yani mental enerji bitebilir. Gece saat 1'de biten bir maç Türkiye saatiyle. Döndüler mi gece bilmiyorum. Muhtemelen dönmüşlerdir veya kalmışlardır. Gece zaten oyuncu uyumaz. Nasıl olsa biz Kocaeli'yi yeneriz. Şimdi nasıl olsa Kocaeli'yi yeneriz. Ben Icardi'yi burada oynatmazsam nerede oynatırıma getirir seni. O yüzden de doğru söyledim, çift santrfor özellikli oyuncular ama kağıt üzerinde şimdi gördüğünüz gibi Icardi ile oynadığınız zaman ben Icardi tarzı santrforlarım varken Morata da bunlardan bir tanesi. Galatasaray 4-2-3-1 oynaması mümkünatı yok. Oyuna hükmetmesi de mümkünatı yok. Hükmedemedi de. Neden? Galatasaray ikinci bölgeyi Türkiye'de en iyi oynayan takım. Yani arkadaşlarım istedim.
Torreira, Lemina'yla.
Torreira Lemina orta sahasıyla güçlü presi kırarsa rakip öndeki forvet oyuncularını kırarsa stoperler veya bekler burada sıkıştırıyorlar hepsini.
Boğuyor burada Galatasaray.
Şu çizgilerde boğuyor.
O yüzden buraya geçtiler mi ki Kocaeli çok rahat geçti.
Çok rahat geçti.
Oyunun 30 küsur dakikası ben arkamı dönmüştüm. Sen dedin 110'a 100
Evet. 110'a 108 isabet pas sayısı daha fazlaydı Kocaeli'nin.
Kocaeli takımına bu kadar pas yaparsan. Şimdi maçı izlemeyenler için söyleyeyim. Açtı bizi nasıl geçti ilk yarı diye. Kocaelispor'un önde bitirmesi gereken real bir durum var.
Evet.
3 tane pozisyondan birini gol yaptılar.
Evet.
Galatasaray'ın pozisyonu hiç yok.
Yok. Sıfır neredeyse.
Bir tek o 40'larda üst üste duran toplar var.
Evet.
Pozisyona dönmeyen, sağdan sola giden duran top, soldan sağa giden duran top gibi. Onun dışında çok şey. Maç öncesi zaten buradaki 0.51, 0.12'den gördüğümüz gibi Galatasaray için bu fiyasko bir olaydır 0.12'lik.
Tabii. Çok da yaşamamışızdır bunu bence ligde. Yani Galatasaray uzun zamandır yaşamamıştır.
Evet. Mesela şu pas 182, 201'lik bir fark daha fazladır daha önce.
Yüzdesi de düşük. 78'de kalmış.
Tabii. Şimdi pas yüzdesi 78'in sebeplerinden bir tanesi, şimdi orta saha oyuncuları aslında öne doğru oynadıkları zaman hata potansiyeli yüksek oyuncular. Torreira ve Lemina da iyi oyuncular ama özellikle alıp yanındakini oynayıp veya sağ bekini atan oyuncular. Öne doğru attıkları zaman, öne doğru attığın zaman risk alırsın.
Çok derin, temiz bir ayak yok değil mi orada?
Bir de önde biraz hemen tekrar Icardi'nin pozisyonu alalım.
Icardi'yle takıma dönelim.
Evet, Icardi'li takıma döndüğümüz zaman Morata'yı düşünelim. En son kaybettikleri Türkiye'de Beşiktaş maçıdır.
Hı. Tüpraş'ta.
Evet. O maçta da orada Icardi'nin yerinde Morata vardı. Mesela Icardi'yi biz Barış Alper'in orada görmeyiz.
Gelmez.
Icardi'yi biz Sané'nin orada görmeyiz.
Onunla gelmez.
Necati Ateş'i oynarken hatırlayalım, orada görürsün.
O tam bağlantıydı.
Şimdi o başka bir 10 numaradır. Bu direkt 9'dur. Yani böyle ama hoca da kendi empati yapıyor. Ya diyor ben Icardi oynatmayacağım. Sen nerede oynayacaksın? Maçtan önce okur musunuz Sinan Selçuk İnan?
Selçuk İnan'ın çok net beklediğimiz bir şeydi diyor Selçuk İnan.
Son cümlede evet.
Gerekli önlemlerimizi aldık. Çift forvet oynamalarını bekliyordum ve buna göre hazırlandık diyor.
Okan Buruk da diyor ki Icardi ile ilgili de şimdi düşündük.
Bir yıl sonra birlikte oynuyor.
Devamında önemli cümle var.
Bir sakatlık yaşadı. Zorlu periyottan geçtik. Maç maç karar vereceğimizi söylemiştik. Icardi oyun görüşü ve bitiricilik anlamında takımın en iyilerinden biri.
Maç maç karar verecektik. Bu maç dedi aman dedi ben burada oynatırım bunu dedi.
Biraz rahat görmüş olabilir tabii.
Tabii rahat gördü, aşikar yani. Şimdi futbolda Galatasaray güçlü bir kadrosu var. Ama aynı şekilde arkasına baktığım zaman Galatasaray'ın zaten oynatmasının sebeplerinden biri de arkadaki 4 oyuncu da iyi defans oyuncuları bakın. Defans oyuncuları.
Savunmacı yani.
Ama iyi hücum oyuncu değil Singo.
Singo'dan hücum katkısı gelmiyor.
Gelmez. Gider ama etkili şekilde kesmez. Herkes Alanya'daki gol pasında hareketlerinde kalıyor ama Jakob zaten çok iyi hücum bitiricisi değil.
Hı hı.
Öyle bir oyuncu değil yani.
Değil.
Stoperler Çok güvenemiyor, ortada çok çabuk top kaybederiz diye. Aslında bir de Sané kuvvetli durumda, onu görüyorum.
Evet.
Barış ise sürekli top kaybediyor. Bu sürekli top kayıplarından sonra savunma oyuncuları da bu kez hiç risk alamazlar. Bir kez sağ iç koridorundan gördük Sanchez'i bir kere.
Tabii.
Abdülkerim'i hiç göremedik.
Denedi. Hiç görmedik.
O hani neden? O ikinci bölgeyi kaybettikleri için. Şimdi belki de devreyi 0-0 bitireyim diye bakıyordu Okan Hoca. Tecrübeli bir teknik adam. Ben ne yapar diye düşünüyordum. Şimdi gerçekçi olmak gerekirse böyle yeni çıktı bu. Neydi okeyde oynarken hani çakma 9.5 diyorlar, ne diyorlar?
Sahte okey.
Ha saat nereden çıktı saatte 9 diyor.
Sahte 9.
Bu 9. Sahtesi mahtesi yok.
<laughs> Dümdüz 9 bu.
Dümdüz 9 bu. Öyle saatte 9 bir futbol bir şey çıkardılar saçma sapan. Sahte okey mi oynuyorsunuz saatte <laughs> 9 olacak. Dolayısıyla belki şu andaki mevcut kadro için söylüyorum. Şuna dönebilir bakın.
<laughs> Şuna döner mi?
Zaten Galatasaray'ın çift santrafor oynadığı Tottenham maçında falan Galatasaray böyle oynuyordu.
Tabii üçlü oynuyordu. Kasımpaşa maçında da üçlü oynuyordu.
Mecburen bakın Icardi ile şimdi burada oynayan oyuncu hani Necati tarzı bir oyuncu olsa, yani herkesin tanıdığı oyuncu olduğu için o zaman oynarsınız. O gezebilir, orta sahaya gelip top alabilir. Neleri etkiledi? Bence ikinci yarı üçlüye dönecek, bak göreceğiz.
Oyuncuyu da çıkartamıyor şimdi.
Ya 4-4-2 tam oynayacaksın.
Icardi de çıkmıyor. Tam. Ama orada da iki kenarın tam şey orta saha oyuncusu değil.
Evet. Sane ve Barış oyuncusu, Barış hadi Sane içeriye girebilir.
Barış ki...
Ama her şeye rağmen bir de şu var. Lemina çok değerli bir oyuncu ama Torreira'nın 90 çarşamba pazar oynama özelliği var. Premier Lig'den gelmiş olmasına rağmen Lemina'nın çok sert bir Onuachu'ya karşı oynayan bir Lemina sahanın en iyi oyuncusu dedik.
Evet, o sakatlık riski oluyor.
Çok sert bir Ajax deplasmanı. Fizik kalite olarak yani bu maçı kaldırması zor olabilir. Bir de önde bakın Icardi gibi büyük bir yetenekten bahsediyoruz ama Icardi çocuktan beri gol atıyor.
Ezberi.
Ama çocuktan beri de savunma yapmıyor.
O da ezberi <laughs> gibi.
Galatasaray'ın da en iyi tarafı topa sahip olmak. Bir alalım bir daha topa sahip olma oranlarına.
Maçın istatistiklerine dönelim.
Galatasaray Kocaeli'de yani kafa kafaya.
53-47 yani kafa kafaya.
Hele hele zaten şimdi önemli olan şu. İlk periyotta şimdi izliyoruz televizyonları, yorumcuları. Önde baskıyla başlayacak. Form görünecek. Kardeşim önde baskı bu takım yapamaz. Yani nasıl yapacak?
Yani tabii çıktı zaten Kocaeli, denedi Galatasaray.
Evet, Galatasaray önde baskı yapar. Önde baskıyı Galatasaray 3 orta sahayla yapıyordu.
Hep öyle yaptı.
Tabii. Enerjileri ve öndeki oyuncular da 90 dakikayı bitirmiyordu. Yunus, Osimhen, Barış'la yapıyordu.
Değiştiriyordu hoca.
Şimdi sen bunu Sané ile Icardi ile falan yapamazsın. Orta sahada bir eksik olduğu için onlar da geri kaçarlar.
Geri geri gidiyor.
İleri giderse mesela birkaç tane offset taktiği yapmak zorunda kalır savunma oyuncuları. Son 5 dakika sürekli offset taktiği yaptı.
Denedi.
Hayır, denemenin ötesi bir şey bu.
Mecburiyet gibi oluyor.
Mecburiyetten ya devamlı geliyor top diyor. O yüzden ilk yarıda Okan Buruk'un hayal ettiği, kuşkulandığı şeyler de varmış maç önü konuşmasından. Hani bu maçı uygun görmüş.
Evet, bu maç yani
Kocaeli'de iki maçtır kazanıyor. Nasıl takım diye sordular Kocaeli ile ilgili. Ben dedim ki Samsun'un seviye olarak bir tık altında ama aynı kompaktlıkta oynayan bir takım.
düzenli bir takım.
Düzenli bir takım. Özellikle ikinci, üçüncü hafta sonra böyle bir toparladılar.
Toparladılar tabii. Ne toparladılar.
Ve her gün de gelişiyor. Tabii şimdi Galatasaray'ın oyunu ve oyuncuları değiştirmesi lazım.
Sol bekleri gayet iyi. Şimdi bu noktada Icardi
Yoksa bak böyle oynarsa Galatasaray maçı kazanamaz.
bir şey değiştirmesi lazım şu an ilk yarıya bakıldığında.
Yani adı üzerinde bir şey değiştirmek için sistemi değiştirecek, oyuncuyu değiştirecek. Hem sistemi hem oyuncuyu değiştirecek. Eğer Icardi kalıyorsa sistemi değiştireceksin. Başka hiç şansın yok.
Bu şekilde oynamak çok zor oluyor.
Kazanamazsın maçı.
Ya da tesadüflere kalıyor yani duran topa kalıyor.
Yani zor kazanırsın. Hatta ikinciyi de yersin.
Tabii zor olur.
O yüzden ben ya Icardi Osimhen kalıyorsa sistemi değiştireceksin. Yok bir tanesini de bilmiyorum artık. Şimdi öyle bir şey ki diyelim ki şu anda Icardi oynamıyor maçta. 1-0 mağlupsun ve böyle bir oyun oluyor. Kesin Icardi'ye girersin dersin değil mi? 0-0 ise.
Tabii kesin.
Ama şimdi Galatasaray'ın oyun kültürü, bakın Okan Buruk'un iki tane teknik direktörlüğü var. Galatasaray'da öncesi de vardı. Tek tek saymaya gerek yok. Üçüncü yılının Beşiktaş maçından sonraki teknik direktörlüğü tavan yaptı.
O dönüşüm tam. Evet.
Bu teknik direktör şu tür formatla Avrupa Ligi'nde kaldı. Young Boys elendi.
İşte Prag maçları bu formatta oynandı.
Bu yani bunu da biliyor aslında Okan Hoca. Fakat bu diyor rakibi ben diyor bir şekilde Icardi'yi de kaybetmeyeyim oynayayım. Ama adı üzerinde öyle saatte 9.30'muş yokmuş <laughs> böyle şeyler futbolda yok öyle şeyler.
1-0 iken çıkarmak da çok kolay değil, değil mi hocam şimdi gerideyken?
Santrfor vardır. İki tane santrforla arkalı oynarsanız böyle bir sonuçla karşı karşıya kalırsınız.
Ki hatırlıyorum siz Necati örneği verdiniz. Yani o takımın da kenarlarında Engin Emre topa sahip olan oyuncular Selçuk Melo orta sahada oynuyordu ki Necati Ateş devre arasında gelmişti.
Bir örnek daha vereyim.
Baroş Elmander olmamıştı.
Mesela Kaka. Arkasında oynayan oyuncular 3 tane vardı yani.
3 tane
3 tane Gattuso'lar, Pirlo, yok Hollandalı Seedorf vardı.
Gattuso, Pirlo, Ambrosini oynuyordu arkasında. Seedorf aynı şekilde.
Evet. Onların önünde oynuyordu. Fakat o tip bir oyuncu değil. Bir de Kaka, Necati gezen oyuncular.
Tabii.
Torreira'ya gelir, Sané'ye gider, Barış'a gider.
Alır, verir. Dribbling de yapabilir.
Tabii bu arada Barış'ın bu kadar top kaybetmesi de halledilmesi gereken sorunlardan bir tanesi. İkinci yarı bakalım. Bu maçın kararına bakın. Kocaelispor taraftarıyla şehir takımı ve önemli, evet güzel, insanın hoşuna gider.
Tam hazırlanmışlar.
Yani Kocaeli, Eskişehir, Bursa'dan olması sürekli. Bence kararı Okan Hoca verecek. Bakalım ne yapacak.
Çok merak ediyoruz yani oyuncuyu mu oyunu mu değiştirecek Okan Hoca?
Yoksa ikisini birden mi yapacak?
Sarı kartlı ya da ikisini birden belki de.
Evet.
Sarı kartlı oyuncular da var. Osimhen sarı kart gördü Galatasaray'da. Dijksteel Kocaelispor'da sarı kart gören oyuncu oldu. İlk 45 dakikayı Kocaelispor 1-0 önde tamamladı Galatasaray karşısında. İkinci yarıda bizleri neler bekliyor tabii ki merakla takip ediyor olacağız. İlk yarıyı değerlendirdik. Maçın ardından tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
TikTak sundu.